O rahmet peygamberi. Olmaz diyebilir mi? Diyemedi. Peki, gelelim. Arkadaşlarımızla beraber sizin fakirhanenizi şereflendirelim dedi Resulullah. Bu ne güzel bir müjdeydi. Bu ne güzel bir yüzler buruştu. Öyle ya. Şimdi ve ma erselnâke illa rahmeten lil alemin. Alemlere rahmet olarak yaratılan peygamber ve arkadaşları gelecek ama evde onlara ikram edilecek hiçbir şey yok. Yok! Şimdi sofralarımızdaki 10 çeşit yemeği beğenmez olduk. Gördünüz mü dostlar? Karı koca düşünmeye başladılar. Ne ikram edeceklerdi şimdi misafirlerine? Evde kendilerine bile yetmeyen bir un, bir de kaç günde bir süt verdiği bilinmez cılız bir keçi. İkisi de sessiz kalmıştı. Sessizliği hanımı bozdu. Kalk dedi, kalk. Kapının önündeki keçiyi kes. Kes de onlara ikram edelim. Ben de evde az bir un var. Onu hamur edip ekmek yapayım. Onların önlerine koyayım dedi. Adamcağız duyduğu havadisten çok memnun olmuştu. Yarın yanına nasıl geleyim ya Resulallah? Böyle bir aşkı yaşayamadım. Yak beni! Aşkınla yak ya Resul. Yak.
Seviyoruz! Biz ona hasretiz. Biz onu özlüyoruz ya Rabbi. Bekletme ya Rabbi. Rüyalarımıza da mı gelemez? Rüyalarımızı da mı şereflendiremez? Gel!
Senin hasretinden mahzundur alem, cihan seni özler ya Resulallah. Senin hasretinden mahzundur alem, cihan seni özler ya Resulallah. Vasfedemez seni dünyada kalem, tükenir de söner ya Resulallah. Vasfedemez seni dünyada kalem, tükenir de sözler ya Resulallah. Cennet sana müştak, arş seni bekler, adın hürmetine makbul dilekler.
Seni bekliyoruz. Seni bekliyoruz. Gel!
Muhtaç sana bizler ya Resulallah. Cennet sana müştak, arş seni bekler, adın hürmetine makbul dilekler. Nurun etrafında döner melekler, muhtaç sana bizler ya Resulallah.